Arkadaşlar merhabalar. Bugün yerden yüksek oynayacağız. Yerde her saniye lavlar yükselecek. Arkadaşlar yalnız tek lav değil. Nerede biliriz? Ne? Ha, fotoğraf mı çektim oradayken? Arkadaşlar şimdi oy burada buraya atlamak neredeyse imkansız. Cesaretli olmam için abone olun, bir like atın, zil tuşunu da açın. Hatta açın değil, açın da böyle şey zil tuşuna bir daha basamayacağınız kadar sert basın. Olur mu? Abone olana daha sert basın. Yani kırılmış gözüksün. Ee, bir like de çok yumuşak basın. Yalnız çok sert basmayın ya. Öyle kırılmasın. Yalnız abone olun. Yani sizin de eliniz acır. Öyle yapmayın. Şimdi başlıyoruz derken çok lavlar yükselmiş. Hop. Buradan nasıl zıplayacağım? Dur bir nasıl zıplıyor? Zıplayacağım. Aa, burada dur bir bardak var. Ona çarpmıyorum. Şimdi zıplıyorum. Tamam mı? Masa var ama. Tamam, şimdi bayağı bir cesaretliyim artık. Belki başaracağız. Aa, zıplayamadım. Lava gitti iki. Lav çünkü daha başlamadı. Üç dakika on beş saniye bekleyeceğiz. Yapamıyorum. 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 Lan. Allah gelmek üzere. Hemen, hemen, hemen. Yaptık. Buradan da şöyle tamam. Ben kazanacağım.
Sanki ilk kez hayatıma baktığımda istediğim her şeyi tam
Lavlar gelmeye başladı.
Geri dönüp sokakta deneyebilirim ama orada geçirdiğim her saniye olmayı hayal edeceğimi biliyorum.
Oy. Arkadaşlar lavlar geliyor. Yani yerler yer yer ne koyduğunda böyle lavlar yani altıya kadar yak altı altı durmayacak da bizim şimdi yukarıya geleceğiz ama buradan geçmen neredeyse imkansız.
Onunla. Sen dersin ya, neden inşa dersin? Değil mi? Her şey.
Dur be, biz de yastıklardan ah hadi yastık yapabilirsem yastıklardan yol yaparız.
Demeniz lazım.
Ama bu yol yetişmez. Biraz düşüyor.
Şey, beş yüz bin. Yapmayın lütfen, beni bitireceksiniz.
İki yastık yapabilirim.
Yedi. Altı. Yoksa bırakıp gidiyorum.
Yapamayız. Bağlamamız lazım.
Teşekkür ederim.
Shop'tan bir şeyler alalım ya.
Hiç gerek yok.
Işınlanma. Ha, bedavaymış. Şöyle ışınlanalım.
Olmak için dünya
Çalışıyor değil mi? Çalışıyormuş. Şimdi buradayız.
Evet, martapat deniyor.
Ödevlerim yerine geldik de durun size de göstereyim.
Yeni yüzü
Bunlar benim ödevlerim ama yaptık biz bunları. Bu da okulda boyamam yani. Güzel olmuş mu?
Bence ne oldu biliyor musun? Bence Lili'ye fikrini değiştireceğinden korktuğun için söyle.
Ee, benim tüm renklerim yok yalnız.
Çünkü ailesinin nihayet iyileşmesi.
Yani öyle.
Burada
Ne? Ay. Şimdi bu kadar kenardan geç.
istediğim son şey.
Şimdi ışınlanma da bitti. Bir kez kullandık. Hadi şöyle yapalım. Bayram. Şuraya. Elimi. Gelelim şöyle. Allah Allah. Gitmek üzere. Şuraya da geçersem tırtıl. Işınlanmadım. Son saniye aldım. Yani son saniye diyebiliriz. Burası çok güzel ama biraz da çıkmamız lazım da nasıl çıkabilir? What is it? Ah, şöyle, şöyle. Ah, oh, oh, şimdi geliyor. Zaten kaldık. Biliyorum. Ah!
Tamamen yanlış.
Evet. Doğru. Şimdi
Bir senedir mutlu olmanı istedim.
Şimdi mutluyum işte.
İyi, ben de mutluyum.
düşmek üzere.
Harika.
Tableti de düşürmeyeyim ha. Arkadaşlar. Umarım kazanır. Bayağı bir çok. yüz elli üçe kadar çekmişim ben. Tatlı yedi dakika bir şey çekmişim. Ha, düşmek üzere. Düşmek yani bu videoyu gönderdikten sonra hadi bitmek üzere, bitmek üzere,
Merhaba.
bitmek üzere
En iyi saat.
ve bitti.
Sen daha yatmadın mı?
Yatmadan dinlenmek istiyorum.
Arkadaşlar kazandık.
İyi geceler.
Günaydın.
Ve yerden yüksek oyununu anladınız mı?
Sadece küçük bir işim var.
Bu oyun çok eğlenceliydi. Arada bir böyle videolar çekeceğiz. Tamam mı? Siz de bu videoları da izlemeyi unutmayın benim kanalımdan.
Söylediğim insan.